Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepsi Cunuz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizleri sorarsanız iyi olmaya çalışıyoruz. Çok şükür Allah.
Herkese selam olsun.
Bandırmadan herkese selamlar, sevgiler. Buradaki takipçilerime, beni izleyenlerden hepsi cunuzdan Allah razı olsun. Öncelikle bunu söyleyeyim canlar. Rabbim sizin de gönlünüze göre versin. Beni buralarda da bak geleli videolarımda değilim. Yalnız bırakmadınız. Herkese çok teşekkür ederim. Çok büyük mesajlar aldım. Diyorum ya, insanın bazen kendi adamını yapmadıklarını ben sizi tanımayırım, siz yaptınız. Allah hepinizden razı olsun. Ne muratınız varsa versin. Hastalıklarınızdan, sıkıntılarınızdan kurtarsın. Ne dileğiniz varsa versin. Hepimize ne dileği varsa versin. Arabadayız canlar. Görüyorsunuz. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Biz şimdi Balıkesir'den canlarım çıktık. Hemen öyle apar topar bir kahvaltı yaptık. Çıktık. Çocuklar da dün denizde yendiler. Çok eğlendiler. Çok güzel oynadılar. Hep istediklerini yaptık burada. Suyu muyu da tertemiz. Güzeldi. Ee, biraz daha belki kalmayı düşündük orada bir gün veya bir gece daha girsin diye ama hem kendileri yoruldu hem de Melek abam aradı beni canlar. Yola çıkmak zorunda kaldım. Babacığım akşam akşam mı dedi, gece mi dedi Erdoğan.
Ak- akşam. Akşam geceye doğru.
Fenalaşmış gene babam, hani buraya gelmeden ben gittiydim yönü. Gene fenalaşmış. Ha gitmişler onu Trabzon'daki kalp hastanesine. Kontrol etmişler onu. Ciğerine pıhtı atmış. Bu ne demekti ben bilmiyorum. Daha internete girip araştırmadım. Dedim Melek abla, Erdoğan hemen dedi ki gideyim seni en yakın havaalanı nereyse oraya dedi. Ben geleyim dedi şeyle.
Arabayla.
Bir kafam arabalan geleyim dedi, siz gidin. Aradım bir daha Melek abamı, dedim Melek abla ben gelirim dedim uçakla hemen dedim. Dedi kız yok dedi, sen deli misin dedi. Ben sana dedi kız aysın bize haber vermedik mi ya sana dedi. Onun için dedim korkma babam iyi dedi. Dedim ne diyor doktor de bana gösterdi babamı. Ha şimdi iyi dedi Filiz, hava veriyorlar ona buradan oksijene bağlı. Yani oksijen veriyorlar, arada çıkarıyorlar. Ciğerinde yani gene iltihap, o gene öldüydü onda. İltihap var dedi. Antibiyotikle. Zeynep daha sıkma onu, içerilerim doldu kolonya kızım. Üf ne yaparsın? <clears throat> Fıs fıs. Uuu Zeynep hep doldu boğazıma kızım, senin boğazın dolmadı mı? Nein. Üf.
Yani antibiyotik tedavisi olacakmış. Dikkat et Erdoğan. Bu arabada kola mola açmam beni delirtiyor yemin ederim ha.
Serhat sen de bastın gidiyorsun eski adam.
Ondan sonra ne derdim ya, kafam hep çıktı aklım başım. Ula bak arabayı ne yapayım bak bak. Oldum herhalde ruh hastası öyle ya, bir durum var bende. Ee, Bandırma burada bitti değil. Karacabey otuz yedi kilometre, Bursa yüz yedi kilometre. Anlatayım size canlar. Dedim aba dedim ben gelirim dedim. Yok dedi. Gelme dedi. Ben sana dedi kızaysın bize diye dedi. Gel dedim. Şey aradım seni dedim. Dedim olsun Erdoğan gene buradan biz çıkalım otelden. <clears throat> Ondan sonra cime şey siz söyleyin ne derdim ya. İşte çıktık. Zaten çıktıktan sonra aradı bizi Melek abam. Çıktık.
Düşünüyorduk yani gidelim mi kalalım mı ne yapalım diye düşünüyorduk bir de.
Başka yerlerde de kalacaktık birer gün böyle basa bas buradan on beş saat Trabzon'a gitmeyecektik. Gene bir yerde kalacaktık dinlenmek için. Ama madem öyle burada da şey var. Annemin dayısının kızı diyeyim size. Kızının kızı diyeyim size. Gene gittim mi daha iyi yaş kafam gitti. Akrabamızın kızına gidiyoruz Bursa'da. Ne oldu? Ha? Yok. Görünürse görünsün. Ne yapayım ben? Daha onu silemem. Şey, ona gidiyorum. Şey dayı. Filiz dedi buradan şey yapmayın. Beni dedi es geçmeyin dedi. Bir dinlenelim burada canlar o zaman. Bir soluklanalım. Ondan sonra belki beraber dışarı çıkarıp bir beş on dakika. Ama benim işim bitti. Nakavt benim gene. Zaten hep korkulan gittim geldim. Korkulan korkulan bu yaşadıklarımı yaşadım. Ama çoğu kişinin bu bile gözü bunu da yemedi. Tatile geldim geleli videolardan yorum siliyorum. Ne kadar çok beni içerlediniz ben anlamıyorum. Yok çocuklarını gezdirmiyorsun. Bak iyi niyetli yazanlar da var aynı şekilde. Ama kötü yazanlarınkini ben takmıyorum ki size. Benim zaten yüreğimin ateşi, ben nereye gidersem benden bilir. Siz benim yaşadığımı bilemezsiniz ki hiç. Hiç bilemezsiniz ama Allah yaşatsın da asla demiyorum size. Çünkü çok zor bir şey. Arada kalmak çok zor bir şey. Gurbette olmak çok zor bir şey. Benim eşimin de çocuklarımın da kendimin de kendi ailemin de ee, nasıl diyeyim size?
Gönlünü yapmak çok zor bir şey. Siz diyorsunuz Filiz babanın yanındasın, annenin yanındasın ama benim bana bakarsan da ben hiç değilim. Öyle on günden on beş günden benim için bir şey olmuyor ama yapacak hiçbir şey işte yok. O kadar art niyetlisiniz ki gittiğim yere de ben evet gezdim. Nasıl gezdim onu Allah bilir. Benim uşaklarım sevinsin, mutlu olsun diye. Ben hiçbir şey istemiyorum. Benim denizde ne işim var? Ben yüzme mi biliyorum? Ama hep de böyle duramayısın. Ha Filiz Kabadayı var ya, Filiz Kabadayı, Zahide ablam biliyor, herkes yorumlar orada duruyor. Onu Allah bildiği gibi yapsın. Ha arabada gidiyorum. Bu nasıl bir kadın? Sen ölmeyecek misin? Ben senin gibi bir insan hayatımda hiç tanımadım. Sen ne kadar cins bir insansın.
Filiz, o belirli bir kişi. O ay
Erdoğan her yerde, her kanalda yorumu var.
tamam işte o bir belirli kişi.
Ekran görüntüsünü alıyorlar bu kadının canlarım, atayla bana. Filiz Kabadayı, bak ismini bile veririm. Yorumlarıma bakın, videolarda da bakın. Mesela bir kadın var, gene dediydim size. İki tane gelini var. Yazayına ki sen böyle izlenemezsin. Gelinlerinden dövüş, çekiş, bak nasıl izlenirsin. Bana da akşam diyor ki seni kuduruk diyor. Bana bana bak. Bir, bir yorumu kaldı aklımda. Ya orada yorumları silmedim. <clears throat> Sen diyor ablalarına diyor aylık para vermen lazım diyor. Babanı anneni bakarlar diye diyor. Sen geziyorsun diyor. Onlar anneni babanı bakarlar diyor. <clears throat> Ablanı diyor maaşa bağlaman lazım. E sen o kadar düşünüyorsan benim kardeşlerimi, sen bağla onları maaşa.
Hangi ablanı maaşı bağlamalıyız? Onu da söylesin bari ya.
Hep hepsini. Benim abalarımın maaşa ihtiyacı yok. Sen kimsin ki ortalığı karıştırıyorsun? Sen kimsin ki ben seni takacağım? Sen değil bana cevap vermeye değil bir tarafın tutmaz. Terbiyesiz. Ruh hastasısın sen. Resmen ruh hastasısın. Anladın mı? Efe nerede yatıyorsun? Bir yerden geliyor ya bu dışarıdan oğlum. Örtav karıncığını. Yani gerçekten burnumdan getirdiniz değil. Getirmeye çalıştınız ama getiremediniz. Maalesef getiremediniz. Ben bilmiyorum. Bu kadar bir insanla uğraşılır mı? Acaba ne yaparım size? Niye bu kadar kıskanıyorsunuz bizi? He? Beni bu kadar seven, sayan, nasıl diyeyim, içine bağrına basan kişi var. Sizler tabii ki bu kanalda olacağınız ama seslenirim size. Hiç takmıyorum sizi. Ben Allah benden, Allah beni bilsin, Allah. Siz kimsiniz? Şimdiye kadar siz mi vardınız? Benim bak önce Rabbim, bu bile değil. Önce Rabbim, sonra Erdoğan. Ama bir şeyden gönlüm çok kırık, onu artık yapmayacağım. Onu bir iki kişi yazay bana. Ee, karar aldım kendimce. Onu Erdoğan'a da söyledim. Akşam yakın arkadaşlarıma da söyledim.
Karar aldım ama onda çok haklısınız. Şöyle bir kısa şey diyeyim size. Ee, tüyo vereyim size. İpucu diyeyim size, ipucu vereyim size. Şu başımı bağlamamla alakalı. Onda çok ama çok haklısınız. Allah hepinizden razı olsun. Instagram'dan da yazan var bana. Onu size bir videomda açıklayıp ne bir daha yapmayacağımı söyleyeceğim. Zaten anlamışsınızdır ha şimdi. Ne bileyim ya, çok art niyetlisiniz ya. Çok büyük. Benden uşaklarımı ben düşünmemişim. Kocamı düşünmemişim. Hep kendim kendi kendime düşünüyormuşum. E düşünmüyorsam gelip bakarsınız bunları siz. Öyle ya. Benim etrafımdakiler bile Almanya'da komşularımdan bile bana diyenler oluyor her zaman. Filiz niye bu kadar inceliksin? Ben eşimi bile bak kızdım mı kızarım. Ben, benim her şeyim. Biz mesela videolarda da Erdoğan'la atışıyoruz. Ben oraları kesebilirim. Ben buyum. Ben hiçbir zaman bu videolarımda yalakalık yapmadım. Ben izleneyim diye hiçbir şey yapmadım. Ha, tabii ki ilgi çeksin diye ben de buradan ekmek yerim. Başlıklarımı yazacağım. Yazmak zorundayım. Şimdi ben abi yolda gidiyorum da yazamam ya, ben uçağa bindim. Yolda gidiyorsam yolda gidiyorum diye başlık yazacağım. Videoda ne konuştuysam ondan bir parça videoya başlık yapmak zorundayım. Bu benim işim canlarım. Siz şimdi bulaşık yıkarken biri arasa size dese ki ne yaparsın? Siz bulaşık yıkarken der misiniz ona ki ben evi süpürüyorum? Olmaz. Ben zaten videoya yaptım, onu önce YouTube inceleyeyim. Ondan sonra sizle paylaşayım. Ya da onu kapatayım orada bir şey varsa. Yani bilmediğiniz yere o kadar çok konuşuyorsunuz ki. Bilmiyorsam ben bilmediğime susarım mesela. Siz de onu deneyin. Hem ben buraya kimseyi bağlamadım beni izleyin diye. İstemeyen beni izlemesin. Zorunlu değil ki hiç kimse ya. Niye bunu anlamıyorsunuz siz? Yok niye diyorsun ki? Bize diyorsun ki abone ol. E, abone oluyoruz. Zaten bak benim kafama şimdi şu oldu. Ben bir gün bir yere giderim, ikinci gün burnumdan çıkayım. Belli değil mi bu benim halimden? Anlamıyor musunuz siz? Herkes anlar da siz anlamıyor musunuz? Ne yapayım ben? Yapacak bir şey yok. Ben zaten kime bir adım attıysam en uzağım da içinde, en yakını da içinde. Kime bir adım attıysam o beni arkamdan vurdu. Ben de onları sildim. Ha, bu bir gerçek yani. Kime ben iyi niyetlilik düşündüysem bana bir tekme attı. Sayılı insanlar şimdi kaldı yanımızda. Erdoğan için de belki aynı şey geçerlidir. Bilmiyorum. Geçerli mi?
Ne?
Diyorum ki kime bir adım attıysam o beni arkamdan vurdu. Şimdi sayılı insanlar var yanımızda.
Ha.
Öbürleri bitti bizim için.
Vallahi ben eskiden bu yana öyleyim.
Erdoğan benim kadar incelemez yani. Ha, söyleyeyim bak.
Ben fazla muhatap olmam hiç kimseyle.
Ben kırmam.
Olduklarımla olurum. Belirli insanlarda selam selam ve hadi eyvallah. Bana iki, iki öyle o konuşan insanlar lazım değil. Her zaman diyorum.
Benim belirli, belirli arkadaşlarım var.
Her yerde de.
Gördüğüz, ha gezdik, yedik, içtik, gidiyoruz. Yok sen hiç restoranda yemez misin? Ya sen ne bilirsin ben restoranda yerim mi, yemiyorum mi diye. Ben düşkün değilim ki Allah'ıma çok şükür. Bugün yüz milyar param varsa mesela tatile geldiysen misal diyorum size. Şimdi bunu da başka yere çekenler olur. Konuşmaya korkarım artık. Ona göre yaşarım. Bir milyonum da varsa gene ona göre yaşarım. Ben durumu kötü birisi değilim ama ben size tabii ki yok videomu beğendiyseniz o paralarla e, tatile gidiyorsunuz. Ne yapayım, size mi yollayayım bunları? Siz çalıştığınızı, emek verdiğinizi başkasına mı yolluyorsunuz? Ya canlarım bak ben size söylüyorum. Ben buyum. Uzatmaya gerek yok. Yazabilirsiniz bana bu yorumları ama sizin karşınızda da geri zekalı yok. Anladınız mı? Ben kimsenin lafından yürümem. Asla öyle bir yapım yok. Ben Allah'tan başka da kimseden korkmam. Benim yanımda bak dağ gibi eşim var. Görüyor musun? Uşaklarım var. Başka hiç kimse beni yönetemez. Hiç kimse. Benim anam babam bile dahil. Çünkü benim artık kendime bir özel evim var. Ben anama karışabildim mi? Yaptırabildim buna dediklerini. Çünkü o rahat etsin diye biz çoğu şeye susayırız. Çünkü büyüğümüz, anam babam. Eşimin de öyle. Bizim ailelerimiz, sevdiğimiz birkaç dostumuz, yakın akrabamız yetiyor. Çoğuna zaten gerek yok. Çoğuna çok adım attık da ne oldu? Hiçbir şey olmadı ki. Tutturuyla bir Almanca, Almanca, Almanca. Gidiyorum geri. Kalsın size her taraf. Vallahi yazıklar olsun yani. Yemin ederim yaz bu kadar mı kıskanç olunur? Ben on bir ay affedersiniz bok yıkayırım. Siz evde oturuyorsunuz. Ona hiçbir şey demiyorsunuz ama. He? Ben abile burnumu sara sara on bir ay iş yaparım abile on bir ay. Siz de orada burada kötü yorum yazanlara diyorum. Orada burada dedikodu ediyorsunuz. Ama
Ya onlar onu yapmak için onlar muhatap bile almayırım ben ya.
ben sizi kaylı bile almayırım kaylı.
Konuşanları.
O benim ekmeğim. Ben alay da etmiyorum. Ben orada ama iş yaparken bu da benim hakkım. Ben kimseye hesap vermek zorunda değilim. Benim eşim dedi mi belki Filiz haydi bitti. Benim için bitmiştir. Ben sizin gibi YouTube'dan şiirlik, palyaçoluk yapmıyorum. İşin gücünüz yok. Milletle uğraşıyorsunuz terbiyesizler ya.
Ya onlar şey araylar. Talaş araylar. Talaş bizde, o talaş bizde yok.
Git o kanala yorum yap.
Muhatap olmayın.
Git bu kanala yorum. Ben dalavera işi bende yok. Ben dedim az önce de ben zaten nereye gidiyorsam yüreğimin acısından gidiyorum. Benim kafama kimse girmez.
Ben ama biz, ben sizi düşünüyorum yani. Bak ben sizin için diyorum. Ben sizi bu kadar tınlamayırım. Affedersiniz. Köpek desem köpek kadar değeriniz yok. Hayvanlar bile sizden çok akıllı. Anlayın ne kadar düşkün bir insansınız. Sizi hiçbir kefeye ben koyamayırım. Bir ara kardeşlerimden beni takmaya çalıştılar. Yok ablalarından konuşmayasın. Yok ablaların sana bakmay. Yok Melek abanda duruyorsun. Yok şöyle yapaysın. Yok annende kalmaysın. Hepsinin ince ayrıntısını size vereceğim. Konuşuyorum, konuşuyorum. Herkesten konuşuyorum. İçiniz rahat olsun. Bizim hepimiz kardeşik. Ne olursa olsun. Acaba siz kimsiniz? Çok merak ediyorum. He, siz kimsiniz? <clears throat> Yok eltilerin hiç piyasada yok. Yok kayınların yok. Yok kaynanın yok. Siz benim eltilerime, kayınlarıma, kaynanama kurban olun. Ama ben sadece görünmek istemeyene dedim size. Melek, Melike abam görünmek istemiyor. Melek abamı zaten tanıyorsunuz. Annem babamı tanıyorsunuz. Yok geldin de babana video çok çekmedin. Ya adam hasta hasta.
Görünmek, görünen insan gö- artık görünmek istemiyorsa yani e, bunun her şeyine saygımız var. Biz kimseyi zorlayamayız.
Ne yapayım?
Kimseye kalkıp da para verip de ha bu videoda görün demeyiz. Biz o şekilde diyeyim. Biz kendi ekmeğimize kavruluruz.
Benim abam, benim abam, bak Melike abamla ilgili yorum yapayım. Melike abam dedi ki Filiz ben bunu size daha önce de söyledim. Filiz beni videolarda daha gösterme dedi. Ceren de öyle dedi. Zaten evi kızları, küçükler zaten çok çıkmak istemezdi. Benimkiler nasıl? Bak ben kendi çocuklarımı çekmiyorum videoya. Başkasına bunu e, nasıl diyeyim size? İlla çekeceğim seni diyemem. Ben kendi yapmadığım şeyi başkasından isteyemem. Çekme dedi. Niye Filiz? Melike abla dedim. Dedi ki Filiz öyle istiyorum ne bileyim dedi. Çekme beni. Bitmiştir benim için. Benimle kardeş de olsa benim abam da olsa bitmiştir. Aynı şey Melek abam için de geçerli. Filiz bak ben ona da dedim. Aba ben buraya gelirim evinde kalırım. Sakın deme ki dedim benim kanalım vardı. Biliyorsunuz Melek abamın da kanalı vardı. Daha yapmayırım da Filiz beni çekmek zorunda kalır. Aba dedim hiçbir şeyini göstermek zorunda değilsin. Ben hiçbir şey bulamazsam çıkar kabinin önünde aynı abiyle kendi kendime oturup çekerim. Yok dedi öyle şey mi olur? Bir tek kollarım kısa kafam geri bağırı çekme beni kızım dedi. Her şeyi çekebilirsin dedi. Dedim baba hiç kırılmam senden dedim. Kız sen deli misin dedi. Bu. Ben her şeyi bak özele inmeden size söylüyorum. Daha fazla kurdalamayın bunu yani.
Sadece benim babama dua edin. Ha şimdi. Başka ben kimseden hiçbir şey istemiyorum. Yazın cızın sizi Allah'a bıraktım. Anladın mı? Sizi Allah'a bıraktım. Benim gibi günler uz geçmesin inşallah. Yürek acısı yemeyin. Ah. Sürekli kafanızda guru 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 kaldırma. Başka bir şey istemiyorum sizden. Bak olan sesimi bile aldınız. Rabbime bırakıyorum sizi. Benim Rabbime bıraktığım da çok gitmiyor yani. Söyleyeyim size. Anladınız mı? Benim duamı alan bir daha geliyor yanıma. Demek ki öyle bir kalbe sahibim. Çok şükür Allah'ıma. Ama beddua etmiyorum. Allah'a bırakıyorum sizi. Eğer bu konuşmalarımda yanlış varsa kimse üstüne alınmasın canlar. Benim can takipçilerim benimle. Onlar benim için bana abla, anne, kardeş, abi, arkadaş. Ama bu yazanlar da yola gelsin inşallah. Ben abi kadar benim gözümde yoksunuz şu kadar. Kıskandığınızı çok iyi bilirim yani. Anladınız mı? Ben çalışırken de bir tarafınızı buru oturmayın o zaman. Siz de kalkın bir merdiven silin. Anladınız mı? Bir, birinin böyle bir, bir şeysine yardım edin. Ben öyle yaparım. Bu, bu hale gelmek için biz karı koca öyle yaparız. Siz de yapın. Bırakın başkasından uğraşmayı. O zaman bizim gibi olursunuz. Rabbim bak bu arabadan inmeyi sağlıklı, sıhhatli şekilde nasip etsin. Benim var Allah'ım olmayanlara versin. Benim uşaklarıma sağlık versin. Babacığıma da, babam gibi olanlara da şifa versin. Benim gibi üzülenlere de sabır versin. E başka hiçbir şey demiyorum size. Bence yeterli yani. Ama benim canımı yakanlara da Allah'ıma havale ediyorum. Başka hiçbir diyeceğim yok size. Ne yapayım? Sizi de bir anne baba doğurdu çünkü. Yapacak hiçbir şey yok. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın canlar.